Selam arkadaşlar, kanalımıza ve evimize, bereketli mutfağımıza hoş geldiniz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız bizler de çok çok iyiyiz, Allah'a çok şükür. Allah iyilikten, güzellikten, mutluluktan, huzurdan hiçbirimizi ayırmasın. Ama iki üç kız kardeşe bakarken kendimi dağıtmışım. Vallahi dalıyorum gidiyorum böyle, azıcık da el işi yaptım. Hıldır hıldır hıldır. Vallahi canlı aş çektik bugün. Diziye baktık. Ondan sonra azıcık bir çamaşırlar vardı. Onları katlama bilmem ne, saat 11 oldu. Ondan sonra ama kızarmış ekmeklerim. Kızarmış. Diyor ki Yelda, karnım acıktı. Karnın acıktı mı Yelda diyorum. Evet acıktı diyor. Ben de diyorum acıktım diyor. <laughs> Değil mi Yelda? Bak burada. Ben de acıktım annem, ne yiyelim diyorum. Ekmek sür dedi. Öyle. Çocuklara sordum, oğlanlara, onlar da istedi. Biz zeytinyağlı ekmeği çok severiz. Bak zeytinyağı koydum böyle şimdi. Böyle üstüne yapacağız, nane ekeceğiz üstüne. Mis. Vallahi billahi köy nanesi. Yukarıdaki Beyhan komşu köyden bizim de. Kayınvalidesi, annesi yapıyormuş. Yapmışlar bana da bir kavanoz bak. Şöyle bir kavanoz yaptı bana da. Şöyle bir kavanoz kendileri yapmış. Getirdi geldi, Allah razı olsun. Şimdi beraber şu ekmekleri bir yağlayalım bakalım nasıl olacak. Aman pek güzel oldu, çıtır çıtır. Şuna bak, aman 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 aman. Şöyle bir daha çevirivereyim. Çevir Hatice çevir. Çevir Hatice çevir, çok güzel, mis gibi. Biz köyden beri böyle ben kızlığımdan beri çok severim yağlı ekmeği. Böyle zeytinyağlı ekmeğe bayılırım. Bayılırım vallahi. Hani çocuklarıma da yapacağım. Onları da alıştırdım kendim gibi. Eyvallah. Onlar da çok severler. Köy usulü gidiyoruz. Ne yapalım? <laughs> Köylü insanız biz. <laughs> Trakyalı diyorlar bana şey. Arkadaşım biri yazmış, yeni gelmiş. Bizim diyor aynı bizim oranın şeyine benziyor. Trakyalı diyor. Ben Trakyalıyım dedi. Şirven de orasına benziyor dedi. Vallahi bizim hakikaten Trakya'nın bizim memleketin şirvesi uyuyormuş zaten. Aynı yani vallahi bak. Biz Balıkesirliyiz ama köyündeniz Balıkesir'in. Hakikaten oranın şirvesinden bizim oranın şirvesi uyuyor yani. Trakya'nın şirvesinden. Evet evet, haklısın. Hoş geldin canım benim. Yeni gelen arkadaşlarımız var bayağı bir. Bir tane de Almanya'dan yeni gelen arkadaşım var. Çok teşekkür ediyorum ona. Telefonumu şey yapmış, istemiş yine de. Yazdım, ben de verdim. Hepinizden Allah razı olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Cemi cümlesinden beraber hepinizi çok seviyorum. Bak buradaki hepinizi çok seviyorum. Bütün sevdiklerim burada. Daha ne olsun, şükürler olsun. Şükürler olsun. Benim böyle sevdiklerim varken sırtım yere mi gelir kız? Hiç gelmez vallahi billahi.
Aman bugün bir yağmur yağıverdi, bir yağmur yağıverdi arkadaşlar. Gece gece sabaha karşı. Şakır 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 çamur her taraf çamur. Bir de bizim evin önleri kazındı mı? Aman bir markete gittim geldim, terlikleri aşağıda çıkardım. Yemin olsun yalın ayak çıktım. Oğlana dedim ev terliklerini getir oğlum benim hemen buraya dedim. Getirdi geldi, ötekileri de aldım. Dışarı terliklerini yıkadım da öyle koydum. Şşt! Çiko çok ayıp, dışarı çık Çiko. Ha, çık. Havlama sakın, döverim bak seni. Çiko çok ayıp. Şimdi şey tabak çıkarayım. Yine çenem düştü benim. Çocuklara tabak çıkarayım. Yedik. Yemeğimizi yemez miyiz? Etli patates yemeği yaptım. Bulgur pilavım dünden vardı biliyorsunuz. Ondan sonra yanına salata yaptım. Yoğurt çıkardım. O şekilde yedik. Patates yemeğim var. Bir de ha kabak buğulama yaptım. Bir de böyle ekşili ekşili. Pek güzel oldu hepsi. Yedik doyurduk karnımızı ama erken yedik. Saat 5'ti yediğimizde. Acıkmışlar, yiyelim mi anne dediler. İkindi çayı mayı yemeyelim. Hani ikindi biz bir şeyler atıştırırız. Aa anne dediler yiyelim. Yemek yiyelim. Tamam dedim. Yemeğimizi yedik. Ekmekler de nasıl kızardı gı. Şuna bak bu vallahi sobada kızarır gibi. Pek güzel oluverdi ya gı. He vallahi billahi şimdi çıtır çıtır. Ay şimdi ne aklına geldi kız Hatice? Vallahi ne aklıma geldi biliyor musunuz mu? Ay Ayşe annem, Ayşe ninem vardı. Nine derdik biz. Anneannem yani. Aman pek severdi böyle. Sabahları kadının karnı hiç et olsun süt sevmez. İlle sabahleyin bu kızarmış ekmeği yiyecek o. Vallahi billahi size. Ay aklıma geldi ya kız. Ay gecesi gündüz olsun. 84 yaşında ben çok benzerim anneanneme. 84 yaşında vefat etti. Gecesi gündüz olsun inşallah. Bütün ölmüşlerimiz Allah rahmet eylesin. Geceleri gündüz olsun. Ya. Peygamber Efendimiz'e inşallah komşu olsun. Mekanları cennet olsun inşallah. Vallahi. Ay içim kırıldı şimdi. Siz yiye koyun ben. Ha, koydum değil mi? Onlar ona koysun. Çocuklara vereyim önce onlar yesin. Arkadan ben yerim. Önce çocuklarım, kızanlarım. Dünden de şey vardı. Ne diyorlar ona? Kızarmış, kavrulmuş şey vardı. Söyleyiver, ciğer vardı. Bugün Çiko da onu yedi. Ha, şarjımız da bitecek şimdi, hadi bakalım. Geç kaldım. Ya şarj bir tane de buraya bir tanecik yapmışlar şuraya. Eyvallah şuralara priz yaptıracağım bir sürü. <laughs> Öyle düşünüyorum valla. Öyle düşünüyorum. Tabaklar ne gibi geldi de. Yelda'cığım şuraya koyalım onu. Bunun işi yok bizim ha.
Yapma anneciğim. Hadi. Bundan sonra da çikolata da vereceğim sana, tamam mı yavrum? Meyve de koyayım mı? Meyve de koyayım mı sana? Tamam, mamanı ye ondan sonra. Nane de ekeyim mi sana da?
Oo.
Tamam.
Anne.
Hı, tuz da ektim kızıma. Çay koyayım mı bir de?
Evet.
Ha. Şunu da ağzına koyalım. Hı, kızıma çayı da koyayım. Hadi bakalım. Konuşuruz şimdi, şunları şey yapayım da. Dur bakalım. Oğlanlar bilgisayar başında. Götüreyim de yesinler.
Tamam.
Vallahi insan mutlu oldu mu arkadaşlar, yemin olsun size, insan mutlu oldu mu yani yağlı ekmek de yese, soğan ekmek de yese çok mutlu oluyor. Mutluluktan her şey, karnın doyuyor yani resmen. Yeter ki Allah sağlık versin. Mutluluk, huzur versin insana vallahi. Ben öyle derim, öyle söylerim hep. Dur anneciğim, abime vereyim.
Ha.
Çiko. Çiko abiye de koyalım, ötekine de koyalım. Bunlar niye koysun? Kalk, şahane o Ömer abine de koyalım çay. Ömer abisine de koyalım.
Abi.
Ömer Şamil.
Sami Bey. Abi abi. Ama o şey. Ali yapı. Bir tane şey.
Çok güzel arkadaşlar.
Ara.
Aferin benim kızıma. Hadi bir amin yap bakalım. Ondan sonra yer benim kızım. Tamam, ondan sonra da şarkı söyle.
Evet.
Tabii. Dur Yelda'ma da çevireyim. Herkese dua et, tamam mı anneciğim? Hadi annem sen.
Abam, anne, abi, Sami, Sıra, Eda, Eda, Sa.
Amin. Amin yavrum. O ağzıcağızın bal yesin inşallah kuzum.
Sabah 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 sabah.
Güzel kızım.
Dili dili sabah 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 kabu bubu yakı sabah kabu bubu yakı sabah kabu bubu yakı efendim sabah kabu bubu yakı sabah kabu bubu yakı sabah dili
Şimdi şarkı söyle. Okulda da söylüyor musun anneciğim? Evet. Elimden kaydı yerde. Özür dilerim. Elimden kaydı, yağlı elim.
sabah sabah dilisi o basara dili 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 sabah sabah kabu bubu yakı sabah bubu kabu bubu yakı
Ay şunu alalım. Tamam artık. Heh. Harikasın yavrum.
Nasıl?
Her zamanki gibi. Şunu da abiye vereyim. Tarık abi, şey şunu da abiye.
Şöyle. Evet.
Sen ye buyur bir tane.
Abi kaldı.
Tarık bir tane daha yer misin? Yarım verin.
Sesi saklı, sesi.
Yarım daha verin anne. Kuruyor yandan.
Öldü, ses. Sa. Sesi saklı.
<laughs> Birer bir şey, ikişer tane yiyorlar maşallah.
Ale, koku.
Ben yetiştireyim onu.
Evet, tamam.
İşte kaçmadan yesinler.
Sesi, bası, aloku.
Hmm.
Açık değil mi? Olur. Havayı baba. Lütfen. Tamam. Nasıl saklı? Arkadaşlar saklı. Şey.
Ekmek kızarıyor ya kararısı gibi.
Sara.
Kızarmış bakalım.
Sara.
Buyur abi.
Ali sesi saklı.
Yok. Şunu da abine vereyim. Ha dur tuz ekelim ona. Tuz yemez o öteki. Hayır. Bir tane daha getireyim mi? Bir daha getireyim sana. Var var. Ye annem hadi. Ye.
Nasıl saklı?
Ye. Çok güzeldi anne.
Sara saklı.
Sen her zaman güzel söylüyorsun zaten, bilmiyor musun?
Hayır, o ki o saklı. Öteki saklı. Bunu kaç.
Öf. Bir tane daha yapalım.
Bak bırak. Ben
Vallahi zeytinyağı da zeytinyağı. Ye artık, ye annem hadi. Hadi. Tamam, beraber yiyeceğiz şimdi kızımla. Hiç bugün bir yere çıkmadım arkadaşlar. Evimi topladım, ettim, yemeğimi yaptım. Hiç kapı dışarı çıkmadım diyeceğim ama markete kadar çıktım. <laughs> Markete kadar gittim yani. Çiko! Nereye gidiyor? Anam burnu akmış. Yerim o burnunu senin arkadaşlar. Aynı çocuk burnu gibi burnu akmış. Gel silelim. Gel. Gel burnunu silelim. Ay yerim be. O fışıldıyordu burnundan. Kolu kalırken valla. Üşüdün mü sen?
Şu anda bak.
He? Serin oldum, balkona bile çıkarmıyorum ben onu. Maşallah alıştı artık.
Ay bak, bak, bak.
Aha. Kim orada bak yapayım. Kaç. Dilinden anlıyor adam onu.
Ben kokutmuş.
Arkadaşlar biz Yelda'yla karnımızı doyurduk. Beyhan komşu da geldi. O tokmuş ama o yemedi. <laughs> Ne istiyorsun? Telefonu mu? Ha? Al. Şeker istiyor. Sesini var duysunlar. Kim geldi acaba diye merak ediyor. Meraklılar var. Ben geldim de.
Ben Beyhan.
Kız Allah seni oyun çıkar.
Göster.
Göstermeyeceksin. Ben geldim de bari.
Ne verdin ya sen yedin?
Geçen boğazdan acıdı ya. Merak ediyorlar kim var acaba diye. Anahtarın tıkırdıyormuş senin. Şş, senin boğazdan acıdı sesin çıkmıyor diye. Sesi çıkmıyor boğazları acıyor diyorum ya. Öyle diyorlar. Anahtar şıkırdıyormuş da sen de cevap ver cevap. Sen değil miydin o gün gelen elinde anahtarınla?
He, bendim.
Üst komşum Beyhan diyor. Millet de şey diyor, canlılarında söylüyorlar. Acı şey diyor, kim geldiği belli değilmiş gece. Tövbe ya Rabbim tövbe. Böyle adi insanlar var. Sen de bak söyle burada.
Benim ben.
He, Beyhan komşum ne olacak? Her zaman biz birimiz aha saat yine 11'im o geçti yani. Biz hadi balkona çıkacağız, çay içeceğiz şimdi. Yani bizim <laughs> yani gecemiz onun eşi erken yatıyor zaten çalışıyor. Erken kalkıyor, erken yatıyor. Buraya indiği için de ses çıkarmıyor. Uzak bir yer kattan dışarı gitmiyor ki kadın bana geliyor. Biz birbirimize komşuluğumuz çok güzel.
Kim geliyormuş da gecenin bir vaktinde? Kimmiş de anahtar şıkırdıyormuş da. <laughs> Kendinizin yaptığı pislikleri bize sıvamaya çalışıyorsunuz. Pis dedikliler. Ağzı bozuklar. <laughs> Arkadaşlar, biz şimdi balkona çıkıyoruz. Şu şekilde göstermiyorum seni. O çıkmıyor şey arkadaşlar. Şöyle balkona çıkacağız şimdi. Şu şekilde. Ondan sonra orada çayımızı içeceğiz. Ondan sonra ben size gelirim yanınıza yine. Yelda da iyi yiyor bak vallahi. Nasıl güzel yiyor, biz yedik. Azıcık da Beyhan komşu da yedi yine, tokmuş ama hemen bir yudum alıverdi. Hatır için o çay içiyor. Çayı çok seviyor da. Öyle yani, pek tatlı olmuş ama. Siz de yapın, deneyin. Gece yatarken yemeği hem ekmeğin kalorisi de gidiyor ya, böyle çok şey de yapmıyor, rahatsız da etmiyor. Pek lezzetli oluyor arkadaşlar. Hadi bakalım, birazdan görüşürüz. <laughs>
Ben de verecekmiş.
Vereyim kapaklarını da sana, dur. Mavi değil mi onlar?
Bak, biri kırmızı, biri mavi.
İki tane mavi.
İşte ne isterse bak burada.
İşte ben onları şey Tabii ki koy.
Buna da poşete koyabiliyor muyuz?
Pet şişeler böyle biriktiriyor. Sen de şeye koyacaksın değil mi?
Ver.
Hadi.
Hadi bye bye.
Bye bye.
Hadi görüşürüz.
Kartları şuraya koyayım.
Beni bekliyor hazır oldu. Beni bekliyor hazır oldu. Şarjı bitti, bitecek diyor.
Anne. Anne. Bak.
Şey biriktirdik, şişeleri biriktiriyorum da kola şişelerini efendim.
Anne bak.
Ha, üstüne mi geldi?
Evet.
Tamam, üstünü çıkaralım anne. Pijamalan giydireceğim zaten, tamam mı kuzum?
Tamam.
Tamam, sen yatak odasına git benim.
Tamam.
Orada ben seni giyindireyim hadi. Geliyorum annem, şuraya toplayıvereyim. Karık kalmasın burada. Heh. Karnımız doydu işte. Ne olsun, şükürler olsun Rabbime. Ne olacak? Şu bez ha burada. Sildireyim şöyle. Meyve aldım işte, üzüm. Ne var? Üzüm nereden çıktı? Ay üzüm de çıkmış arkadaşlar. Şöyle bir kabın içinde kaç para biliyor musunuz mu? 70 lira. Eyvallah. Şu kadarcık kabın içine <laughs> koymuşlar. Kız benim şey beyazım yok da şeyler çıkıyor artık, siyahlarım çıkıyor. Millet beyazım çıkıyor diyor. Ben siyahlarım çıkıyor diyor. <laughs> Yok beyazım, hiçbir tane yok. Çok şükür. Da erik işte, eriktir, kirazdır aldım çocuklara. Bak bir tane şey var, bozuk mudur nedir? Yıkadım onları da şöyle şeye koydum süzgüye. Şöyle hadi yesinler buradan değil mi, masanın üstünde. Öyle. İyi oldu. Bunları ben doyuruverdim çocuklarımı. Aç yat tok yat. <laughs> Ha bak yine gelecek. Bardağımı diyor kenara koydum diyor. Beyaz komşu. <laughs> Bardağımı Hatice diyor oraya kenara koydum diyor. Şimdi geleceksin diyor, çayımı içeceksin diyor. Bak bardağını oraya koymuş. Karıştırma diyor, çay içeceğim diyor. Tamam dedim ben de. Kaynıyor çay da. Altına su koy dedim. Böyle yani arkadaşlar işte karnımızı doyurdu. Çoluk çocuk iyi oldu. İnsan gece de acıkıyor. Yaz, aslında kış geceleri uzun oluyor. Hayır, hayır. Bak, bak. İn aşağı. İn. Çıkıyor, tepeye çıkmaya çalışıyor. <laughs> İşte sandalyenin üstüne çıkıp yukarıda hoplayacak. Hayır ana, bir de hoplayıverir de Allah korusun, üzülürüm yani. Onu diyeceğim ya arkadaşlar. Bizde komşuluk böyle. Geçen laf etmişler. Böyle gece geldiydi komşum işte Beyhan komşum elinde anahtarınla çay içelim diye. Ben o gün canlı yapıyordum. Ondan sonra ne yapıyorsun dedi. Hani öyle inivermiş yani, canı sıkılmış. Saat 12'ye geliyordu. Adam uyuyor. Çocuklar da uyumuş. Okula gidiyorlar zaten. Ondan sonra iniverdi elinde anahtarınla. Yani girip yeniden geri girecek kadın. Ondan sonra neymiş? Anahtar şıngırdıyormuş da neymiş? Adamın arkasına anahtar bir şey takıyor. O şıngırdıyormuş. Adam yanmışım ben eve. Öyle diye söylediler. Ondan dedim beyan komşuya ben dedim dinle bakan bunlar dedim böyle böyle diyor. Aha kadın yine geldi. Ne var bunda? Yani bu kadar var ya. O gün boğazları acıyordu kadının. Bak sordum bile yani. O gün boğazları kadının şişmiş. Artık kendine gelmek üzereydi. Hatice dedi gündüz de uyudum ya dedi. Hiç uykum kaçtı vallahi dedi. Senin dedi hani dedi evde olduğunu biliyorum dedi. Eşin de olmadığını çalıştığını biliyorum dedi. Ondan dedi şey dedi geliverdim dedi. İyi yapmışsın dedim. Önce dedim birazdan bitecek canlı dedim. Tamam dedim. Ondan sonra bitirdim ben canlıyı zaten. Bir yarım saat sürmedi. Oturdu şeyin arka tarafında. Kameranın arka tarafında. Sonra geçtik balkona oturduk. Saat 1.30'tu gittiğinde. Ne olacak? Aha biz çıkıyoruz oturuyoruz. Yani hava çok güzel şu anda bak. Dün bayağı bir yağmur yağdı yattı. Şimdi çok güzel. Millet de işte edepsizlik. Acaba kim geldi? Anahtarlı adam mı aldı? Yoksa anahtarı mı şıngırdıyor? İşte böyle millet şeyden ne o dana altında buzağı arıyor. Arasında boş ver. Boş ver. Bunlar bu kadar insan da ondan. Ondan alnının damarı çatlamış. Biz de ondan haber birlik mi olalım ya? Ne yapalım? Bunlar böyle insan işte. Biri ağzına bir şey alıyor. Dün görmüyor mu canlıda? Öbürkü konuşuyor. Sidikli konuşuyor. Öteki de susuyor. Sesini çıkarmıyor. Çünkü canlılar yani çünkü diyoruz ya hani avukata veriliyor. Avukat dinliyor biliyor. O biliyor işini. Öteki zille hiç umurunda değil o zillinin. Ama eninde sonunda paka bastınız yani. Hakikaten çok iyi olacak benim. Benim için hiç problem değil. Konuşun. Çünkü benim alnım açık. Hiç problem değil. Hepiniz yaptığınızı çekeceksiniz. Bitti. Olay bu.
Böyle yani arkadaşlar, boş verin. Aman biz yolumuza bakalım. Yemeğimize, bulaşığımıza, gezmemize, sahillere, bunlara bakalım biz. Benim kötülükle, böyle milletle uğraşmakla halim yok aslında da bunları tekrarlamaktan bıktım artık. Yemin olsun bıktım. Çok güzel şeyler olsun istiyorum ve evimde, işimde, kaydımda olmak istiyorum ben. Ama mecburiyetten böyle cevaplamak zorunda bak. Cevaplamak zorunda kaldık yani. Böyle isim çıkarıyorlar, isim takıyorlar insana. Neler söylüyorlar bana. Ya. Söylesinler, Allah'ım Rabbim bilsin inşallah. Bir de yani savcılığa her tarafa verilecek yani. Hakikaten toplanıyor şu anda. Avukat topluyor onları. Vallahi topluyor. Bak yemin olsun topluyor size. Olsun yapsınlar, boş ver. Hiç umuruma da gitmiyor. <laughs> Eyvallah. Alem kendine baksın. Vallahi ben kimseye uğraşacak halim yok. Ben kendimde, evimde, işimde zor. Anca çoluğumdan çocuğumdan. Anca Allah yeter ki sağlık versin. Ben bunu istiyorum. Kimseyle kavga dövüş istemiyorum. Ya istemiyorum. Söylesinler istedikleri kadar. Sadece dediğim gibi burada tekrarlıyorum ben. Böyle yani arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, benimle kalın inşallah. Hoşça kalın canlarım benim. Harikasınız benim için. Kızçelerim benim. Hoşça kalın. Sizi kokulu kokulu öpüyorum. Çünkü şu anda saat 12.30'u geliyor. İyi geceler diliyorum hepinize. Hayırlı geceler diliyorum. Allah'a emanet ediyorum sizi. Hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın. Kızçelerim benim. Hoşça kalın canlarım benim.